Hayatın Ritmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Trabzonspor maçını konuşacağız. Beşiktaş 3-0 mağlup oldu. Kötü bir yenilgi aldı. Zaten bu takılma bir yerde olacaktı diye sinyallerini veriyordu. Evet Mesut, maç hakkında düşüncelerin neler?
Evet, Beşiktaş zaten sallantıda gidiyordu herhalde.
Hı hı. İte kaka, ite kaka götürüyorduk zaten.
Biraz ben öyle gördüm.
Bir yerde patlayacağımız belliydi.
Aynen, bir yerde patlayacağımız belliydi. O maçta Trabzon'a ne yazık ki denk geldi.
Evet.
Yani aslında oyuna da çok kötü başladığını düşünmüyorum Beşiktaş'ın.
İlk 15 dakika aslında evet pozisyonda o Gedson'un bir pozisyonu vardı.
Gedson'un pozisyonu evet. Yani Gedson'un da bu tarz pozisyonlarda net vuruş yapamaması gerçekten çok sıkıntılı bir durum.
Bir bitiriciliği eksik evet. Her şeye okey. %100. Top çalması olsun, presi olsun, baskısı olsun ama işte o bitiriciyi de zaten tam yapsa zaten Beşiktaş'ta <laughs> büyük ihtimalle oynamazdı.
Muhtemelen oynamazdı zaten o da olsaydı.
Evet.
Yani Gedson böyle bir oyuncu. Böyle kabul edeceğiz artık. Yani ayağı ne kadar gelişebilirse o kadar bizim için kâr.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu maçlara kadar Beşiktaş iyi gitmişti. Yanılmıyorsam 18. maç herhalde bu.
Hı hı.
18 maçtır yenilmiyordu. Bu işte Trabzon maçı ile birlikte ne yazık ki ilk yenilgisini aldı uzun bir aradan sonra.
Hı hı.
Tabii Trabzon çok istekliydi. Aslında hani çok ben Trabzon'da çok iyi oynadığını düşünmüyorum. Fakat Trabzon'un hem işte seyirci, o atmosfer.
Hı hı. Ya aslında bir çıkış maçı arıyorlardı onlar da. Çünkü kötü başladılar lige.
Evet.
<clears throat>
Bunun dışında bir de son transferleri falan kendini göstermek istedi bu maçta. Onların da etkisiyle birlikte taraftarın da etkisi Trabzon'u hırslı bir şekilde başlamasına sebebiyet verdi.
Hı hı. <clears throat>
Zaten ilk dakikalarda sürekli pres yapması bunun bariz belirtileriydi.
Hı hı.
Beşiktaş ilk 15-20 dakika yani ilk gol gelene kadar Trabzon'un fena bir oyun çıkarmadı aslında. Evet, çok pozisyon olmadı belki ama baskılı bir Beşiktaş, topa hakim bir Beşiktaş vardı.
Hı hı.
Fakat gol geldikten sonra Trabzon dengeyi tutturdu ve daha sonra da Her ne kadar Beşiktaş topa sahip olsa da Trabzon bir şekilde o baskıyı üzerinden attı.
Hı hı.
Daha sonra ikinci gol geldi. Yani ikinci gol bence şans golü diyebiliriz.
Biraz şans golüydü, evet.
Orada da faul oldu. Kim yaptı o faulü? Orada faul yapan Mas yok. Masuaku yoktu. Onur yap.
Masuaku ikinci yere girdi.
Onur yaptı değil mi?
Evet, Onur'un bir çekmesi vardı. Ben de Onur diye hatırlıyorum.
Aynen. Yani o pozisyonda yani çok böyle faul mü değil mi bilmiyorum. Biraz şey de geldi bana. Hani öyle pozisyonlarda bazen hakemler vermiyor yani.
Hı hı.
Onun gibi çünkü Beşiktaş'a yapılan müdahalelerde birçoğunu hakem es geçti. Hatta kart bile vermedi. Özellikle o ilk yarı Eren Elmalı çok sert müdahalelerde bulundu.
Evet, biraz sert, evet, sert bir maç oldu aslında ama hakem
Yani o müdahalelerde hiç şey yapmadı yani.
hı hı,
Hakem genelde es geçti. Hatta bir tane pozisyonumuz var. Offside dedi. Offside değil bence. Aboubakar'ın Aboubakar ya da Muleka'ydı. İkisinden biriydi.
hı hı.
Onun dışında yani aldı şey yapamadı yani Beşiktaş. Her ne kadar oyunu daha sonradan hakim olmaya çalışsa da pas yapsa da çünkü topla oynama oranlarına baktığımızda Beşiktaş önde. Fakat kaleyi bulan ilk şutu 80.
Bitirici, evet.
dakikada oldu.
O da Ghezzal'ın şutuydu, evet.
O da Ghezzal'ın. Yani ben böyle değerlendiriyorum.
İleride bir eksiklik var sanki ama hücum konusunda daha doğrusu veya orta sahadaki o yapılanma, hani bir oyun kurucu niyetinde hani Salih de performans ya Beşiktaş'ın aslında baktığımız zaman bütün oyuncuların performansı kötüydü. Kadro olarak mesela baktığımızda mesela kadro hakkında ne düşünüyorsun?
Yani zaten
Mesela evet, Aboubakar ilk yarı yedek bırakabilirdi. O konuda ben de katılıyorum Şenol Hoca ama Masuaku sakatlıktan zaten çıkmış ve hafta içerisinde yani milli takımda 90 dakika oynamış ve Onur'la neden başlanıldı? Bence Masuaku ile başlansaydı sol bekte en azından daha, çünkü Onur'un ilk şeyi de çok eksik kaldı. Sol taraftaki desteği olsun, şey olsun. Zaten Rebic çok geri gelen bir oyuncu değil. Yine destek çıkamadı Onur'a. Sol kanadımız ilk yarı ölüydü yani.
yani hazır oyuncular varken elinde tabii hani şu an niye sokulmadı falan filan bu konuşuluyor.
Ya evet, bir şey Şenol Hoca'nın şey var. Hani o yendiği kadroyu hiç bozmadan tekrar oynatma şeyi ama hani yani yürümüyor.
Bu Yok, bir de bu sefer niye değiştirdi yani? Normalde her seferinde dediğin gibi bozmuyor kadroyu. Aboubakar, Muleka işte Masuaku bunlar hazırsa niye ilk yarı oynatmadı?
Hı hı.
Bu maç için bu tarz maçlar çünkü sıkıntılı maçlar.
Hı hı.
Daha hazır bir takım gelmesi lazım. Çünkü Trabzon deplasmanı. Deplasmanlar zor maçlardır. Yani en azından 3 oyuncudan ikisini oynatması gerekiyordu.
Hı hı.
Yani bundan dolayı da
Yani dediğim gibi Aboubakar evet sezon başından beri bütün maçlarda full 90 dakika oynadı. Zaten milli maça da tekrar gitti. Hani onu tekrar dinlendirmesi hafta içi biliyorsun sonuçta kulüp Brugge maçı var Perşembe günü. Hani onun için dinlendirmiş olabilir. Onu okeyim ama Masuaku zaten 2 hafta ligde oynamadı. Milli takımda 90 dakika oynadı. Ama neden burada hemen direkt hazır olarak başlatılmadı onu anlamadım ben yani.
evet, yani burada bariz hakem diyorum, hocanın hatası var. Hocanın bir şekilde oyuna sonradan müdahale etse de maçı çevirmeye gücü yetmedi Beşiktaş'ın.
Hı hı. Yetmedi evet.
Bir de zaten yaratıcı oyuncular da az bizde. İşte Aboubakar, Masuaku bunu bir şekilde gideriyordu. Onlar da olmayınca pozisyon bulmakta işte ileriye gitmekte çok zorlandık yani.
Zaten Hı hı. Aboubakar'ın kendi yarattığı pozisyonlarla ya gol buluyoruz ya da Masuaku'nun köşe vuruşları veya serbest vuruşlarından gelen kafa golleriyle. Beşiktaş'ın şu anda attığı gollerin hepsi 3 oyuncuya bağlı yani. Masuaku kesecek, Colley vuracak veya Aboubakar herhangi birisi kafa vuracak ya da Aboubakar'ın kendi çabasıyla attığı. Herhangi bir orta sahadan bir organize olup attığımız gol çok nadir yani.
Yani bir işte şey var ya, Ahmetoviç var. Halil Ahmetoviç.
Hı hı.
Halil Ahmetoviç haricinde hani böyle
O yine bu maçta fena değildi bence ya. Maçın hani takımda sorarsan en iyisi kimdi? Bence yine Ahmetoviç olabilir yani.
aynen onları söyleyebiliriz.
Ama ileri kısımdaki bütün oyuncuların hepsinin performansı. Rashica özellikle. Yani önündeki bir ilk yarı Rosier'in pozisyonunda sanırım bir araya girdi.
Rashica şaşırttı yani.
Orada anlaşmazlık oldu. Belki hani orada bıraksa Rosier boş kale yuvarlayacak. Bir de o 2-0 kendi maç sanırım. Üçüncü gol yediğimiz zamanki Beşiktaş atağa kalkıyor. 5'e 4 falan olması lazım. Kötü bir pasla kontratak yiyip gol yiyoruz mesela. Hani bu hataları yapmaması gerekiyor böyle bir takımın.
Kesinlikle. Şeyi nasıl buldun? Cenk'le Rebic'i.
Yani Cenk tabii ki prime dönemindeki zamanında değil ama hani biraz daha yine koşup bir şeyler yapmaya çalıştı ama Rebic kötüydü yani. Ya Rebic'in şöyle kötülüğü vardı.
Yani
Yardıma gelmediği için sol taraf çok aksadı yani. Rebic hani zaten bir de bu yönde oyuncu değil sanırım. Daha çok ileri hücum yönü bir oyuncu. Bu yüzden de onun arkasında sağlam bir bek gelmesi lazım. Ama Onur'un da kendi yeri olmadığı için Hani tamam evet diğer oynadığı maçlarda ilk maçı çıkardı ikinci. Hani aynı çekirge hesabına döndü. Bir sıçradı, iki sıçradı, üçüncü de artık Onur da şey yapamadı yani.
Evet, tabii ki canım, yani sonuçta Onur orijinal bir sol bek değil.
Hı hı.
Hani rotasyon anlamında kullanabileceğim bir oyuncu.
Aynı şey mesela hı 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 hı.
Yani onun yerine belki Tayfur mu denilebilirdi. Gerçi Tayfur da çok hazır bir şekilde şey yapmadı.
Tam hazır değil sanırım. Ya mesela stoperde de evet Necip de bu zamana kadar iyi götürdü. Sonuçta takımın kaptanı evet. Ama bu maçta da yine çok aksaklıklar oldu. Mesela hani yeni alınan Bali denenebilirdi bu maçta. Sonuçta hafta içi Bruges maçında sanırım ama gerçi kadroya verildi mi o bilmiyorum ama UEFA kadrosunda var mı?
Var var. O kadroya yazıldı.
Ha, mesela ona o maça hazırlanabilirdi yani. Şimdi Bali'yi mesela şu an Kulüp Brugge deplasmanında mı deneyeceğiz yani? O zaman yine Necip ve Colley ile çıkacağız.
Ama bu hafta içi mi? Geçen haftalarda bir hazırlık maçı oynandı. Orada da 40. dakikadan sonra yoruldum diye çıkmış herhalde. Öyle bir muhabbet dönüyordu.
O zaman formsuz.
Bilmiyorum ne kadar doğru da.
O zaman niye alındı bu oyuncu?
Yani
<laughs> Böyle,
yani çok garip zaten. Şu an elimizdeki bütün oyuncular, yani aldığımız yeni oyuncuların hiç neredeyse çok az katkısı aldık yani.
yani bilmiyorum Beşiktaş'ta evet.
Hiç, hemen hemen katkı alamadık yani şu ana kadar. Şeye bakıyorsun ya, en basitinden Trabzon iki tane oyuncu, o Mendy ile Onachu, yani ikisinden de katkı sağladı adam.
Evet maçı kazandırdılar yani. Adamlar maçı kazandırdı yani.
Yani bizde şu an öyle bir oyuncu yok ne yazık ki. Ve hazır olmayan oyuncularla da işte bu kadar gidebildik. Bakalım umudumuz Kulüp Brugge maçında artık.
Bakalım evet. Brugge maçı hakkında ne düşünüyorsun? Bir iki dakikada onu konuşalım sonra kapatalım istersen.
Tamam. Yani Kulüp Brugge maçı, yani özellikle bu maçtan sonra zor bir maç olacak.
Hı hı.
Tabii o da deplasmandı. Yani bilmiyorum valla. Şu şeyden sonra biraz korkuyorum açıkçası.
Bu son çalkantıdan sonra bence de bir çalkantılı. Ya bir puan alsak şu an iyi gibi.
Ama hiç belli de olmaz Beşiktaş bu. Her an bir reaksiyon verir.
Hı hı.
Bir anda hiç beklemediğimiz anda iyi bir galibiyet alabilir. Müthiş bir oyunla galibiyet alabilir.
Evet.
Onu da maç zamanında değerlendireceğiz artık. Bakalım inşallah iyi bir şekilde oradan puanla döneriz.
Umarım. Eklemek istediğim bir şey yoksa kapatalım.
Yok, şu anlık eklemiyorum. Kulüp Brugge maçında Beşiktaş'ımıza başarılar diliyorum şimdiden.
Evet. Ben de başarılar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.
Hoşça kalın.